Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nasılsınız? Öp öp öp, aferin, el öpenleriniz çok olsun. Öp öp öp, aferin, el öpenleriniz çok olsun. Tamam la, yalamayın oğlum be. Alt tarafı öpeceksiniz. Gelin bakayım. <laughs> Zottiriklerim benim. Benim atölyemin bunlar işte ya bereketi. Zottirikler. Sabah akşam geliyorlar. Burada hemen mamalarını bir yiyorlar. Bakın bakın bakın. Afiyet bal şeker olsun. Şuna bak, şuna bak, şuna bak, şuna bak. Toto'yu bir de <laughs> Hadi.
Buhar çıkıyor.
Ama bakın, sırf yiyip gitmek yok ha. Ne yapacaksınız? Gidip atölyede ya çalışacaksınız. Lan yaş mamayı mı beğenmedin haspam? Hadi birazcık ayrıl da. İşte birazcık bir çekil çünkü o yani o öyle yiyor. Ne oldu lan, bitlendin mi? Afiyet olsun lan. Afiyet olsun. Aferin aferin aferin. Yaş mamayla biz kuru mamayı biz karıştırıyoruz. Afiyet bal şeker olsun lan zottiriklerim benim. Bakın arkadaşlar, şimdi biz sokak hayvanları için biz mama yapıyoruz ama hava soğuk olduğu için önce bir yani şu iş arkadaşım bir sıcak su yapıyor. Onu kuru mamayla onu yaş mamayla bir karıştırıyoruz. Vallahi mis gibi. Daha ne yapalım biz?
Peki buna ben ilçesi olarak ben gelsem sıkıntı olur mu?
Oh vallahi mis gibi. Şimdi bunları da biz o zottiriklerimize biz dökeceğiz işte arkadaşlar. Afiyet bal şeker olsun. Daha ne yapalım ya biz de. Böyle arada da dikkat ederseniz bakın atölyemi de şöyle bir gösteriyorum ha. Yani artistim, yoruldun mu? <laughs> Arkadaş ya. Alt tarafı 15 dakika bak çalıştılar.
Logomuzu da gösterelim.
Logoyu da gösterelim şöyle. Arkaya da dönün işte. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Maalesef atölyemde biraz rahatsızlandım ve eve geldim. Ve hemen her zamanki gibi benim bu emektarım, evimin erkeği, ilk göz ağrım hemen yanıma geldi. Yatıyoruz şimdi. Galiba bu aralar çok fazla koşturdum, ondan dolayı artık vücut işte kaldırmıyor. Kendimi gerçekten çok halsiz hissediyorum. İşte şimdi oğluşumla biraz bir işte yatacağız. Nereye oğlum? Ama gelen sensin işte bir tane. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İnşallah en kısa sürede iyileşeceğim. Görüşmek üzere. Şimdi hani hastayım ya, şöyle dedim bir yatayım. Ama bir şuna bakın Allah aşkına. Şuna bir bakın ya. Kanepenin yarısını arkadaş kapladı ya. Koca kafa ya, birazcık git la. Şşş. Ya ne demek gitmem oğlum, git, ben hastayım. Benim dinlenmem lazım ya. Hadi birazcık gitsene. La birazcık öteye git la. Şşş. Ya gitmem ne demek oğlum. Uf.
Görüyorsun işte halimi. Güya bana destek olacak. Oğlum birazcık gitsen öteye. La oğlum sen hasta değilsin. Hasta olan benim. Gitsene. Şuna bakın arkadaşlar ya. Geçmiş şuraya. Ama iyi ki var. Seviyor musun lan bebe? Beni bebe. He? Şşş. Cevap ver. Seviyorsun değil mi? Seviyorsun, seviyorsun. Ben de seni koca kafam. Evet arkadaşlar, yani şimdi bu sokak hayvanlar için ücretsiz olarak yaptığımız bu üçgen kulübelerin nasıl yapıldığını bana birçok kişi sordu. Bir şöyle söyleyeyim bakın. Paletleri biz alıyoruz ya şimdi arkadaşlar ama bu ağaç paletlerin hepsinin ortaları açıktır. Bu ortadaki açıklıkları kapatmak için de burada o çalışma arkadaşlarım bu aralar arkadaşlar şu şekilde işte biz dolduruyoruz. Çünkü köpek içine girdiği zaman patisi araya girip kırılmasın, zarar görmesin diye. Daha sonrasında yine şöyle bir ağaç parçalarımız var. Bunları bakın. Her paletin 3 tane şey vardır. Bir işte gördüğünüz gibi bir dayanağı vardır. Biz oralara bu ağaç parçalarını biz çakıyoruz işte arkadaşlar. Üstten de bir çakıyoruz. Böylece 2, 4, 6 parça oluyor. Daha fazla biz çakamıyoruz çünkü ağaçların o altını ya çakabileceğimiz herhangi bir yer yok. Daha sonrasında bunların oynamaması için şöyle de bir parça çakıyoruz ki bunu çaktığımız zaman işte arkadaşlar bir gördüğünüz gibi en ufak bir oynama falan olmuyor. Daha sonrasında ama bunlara her zaman için 5'lik 6'lık biz çivi kullanıyoruz ki daha sağlam olsun diye. Bakın. Ve daha sonrasında arkadaşlarımız bunları böyle gördüğünüz gibi o muşambayla işte kaplıyor. Eğer ki ya branda olsa o daha güzel olur ama maalesef ki biz branda bulamadık. Bulduk ama çok pahalıydı. İşte onu da arkadaşlar işte yapamadık. Böyle arkasını, üstünü böyle arkadaşlarımız işte kesiyor. Bakın. Bu muşambaları yaparken bir çivi kullanamazsınız. Buna zımba kullanabilirsiniz işte arkadaşlar. Çünkü onu çivi onu yırtar ya parçalar. Bakın. Bakın. İki kat kullanıyoruz bu pıt pıtları. Şimdi gördüğünüz gibi bu arka kısımdan veyahut da bu yanlardan içeriye asla bir rüzgar, yağmur, kar girmemesi için bunu altlardan alıyoruz. Arka kısmını da tamamıyla biz kapatıyoruz. Ve de zımbalarla onları biz yere sabitliyoruz.
Eğer isterseniz siz bunun üst kısmına bir halı flex veyahut da bir halı parçası da siz serebilirsiniz. İşte bakın şimdi arkadaşım bak buraya gelmiş, bu açıklıkları işte kapatmak için. Şimdi eline bir parça aldı. Onun boyutuna göre arkadaşlar orada kesiyor. Ama dikkatli olması lazım. İşte biz bu şekilde açıklıkları da biz kapatıyoruz ki söylediğim gibi içine köpek arkadaşlar işte girdiği zaman ya herhangi bir zarar görmesin ve daha sonrasında şöyle bir şey çıkıyor işte karşımıza. Üst kısmı da biz de biraz olsun biz kapattık. İçine o köpek girdiği zaman içindeki o havanın o kalması için. Yapabiliyorsanız biraz da bir rüzgarlık yapın. Bizim malzememiz işte arkadaşlar o olmadığı için onu yapamadık biz. Gördüğünüz gibi bakın. Bu paletlerimiz. Bunları ya sizler de işte yapabilirsiniz. Bir görünüş olarak yani şey değiller ama en azından bu canları rüzgardan, yağmurdan, kardan rahatlıkla bir koruyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden ya sizlere kolay gelsin diyorum.
Ama onun güzel faydası olur sana.
Koca kafam. Günaydın. Nasılsın? Ben de iyiyim oğlum da senin yatak odasına girmen ama yasaktı gülüm. He? Lan ne demek yasak değil? Benim evim değil. Burası benim evim, senin evin değil. Ya ne demek ortağız? Oğlum seninle biz niye ortak olalım? Burayı sen mi yaptın? Lan ne demek ya ben yaptım? Oğlum bak burası benim evim. Yatak odasına girmeniz yasak. Değil mi? Ha? Allah Allah hala gireceğim diyor. Niye yatak odasına girmeniz sizin yasak? Sakın ağzıma oturduğunuz için olmasın gece uyurken. Allah'ım ben oturmadım diyor. Sen oturdun veyahut da aha Zeyno oturdu. Kalkar mısın lütfen yatağından? Lan ne demek kalkmam oğlum bak. Lan çarşaflar simsiyah, sen bembeyazsın, her tarafı kıl tüy yapıyorsun. Bir de esneme. Kalk hadi. Git. Şşş. Lan ne demek sen git. Zeyna sırasını bekliyor. <laughs> Abisi önce bir kendisini bir alacak, ondan sonra Zeyna'mı işte alacak. Aa, kırıldı, kırıldı, kırılıyor. Sen ne güzelsin kız. Şş, beyefendi bir dur tamam la. <laughs> Dur, dur. <laughs> Göbüşe bak. Kocaman olmuş la göbüşün.
Gülüm. Balım mısın, kaymağım mısın sen benim? Aa, kırıl kırıl kırıl. Seviyorum bunları. Tamam la arkadaş, yalı yalı ya ula yani bir doymadın ha. Zeynep'e bakın gülüm. Zeyna. Nasıl kocaman bir genç kız oldu değil mi? Maşallah bak zıplıyor hemen. <laughs> Burası da onun yeri. Gülüm ya sen beni seviyor musun kız? Ha? Zeynep. Sen beni seviyor musun kız? Tipsiz. Bir tane. He gülüm. He aşkım. Sen ne diyorsun bana canım benim? Zeyna. Ha. Gülüm gel zıpla hadi gel. Gel hadi. Gel hadi gel. Hadi gel. Gel canım. Kız Toto'nun senin yeri. Zeyna. Özledin mi beni? Ben de seni özledim. Peki beni sen seviyor mu? He? Ben de seni çok seviyorum gülüm. Sen çok güzelsin kız. Hadi birazcık kıvırtsana şöyle bir hadi. Hadi kız. <laughs> Yerim ben seni gülüm. Çok güzelsin sen, biliyor musun? Bilirsin tabii. Maşallah gülüm. İyi ki benim kedimsin. Sen kimin kedisisin? Gel. Gel bir tanem benim. Gel benim aşkım. Gel benim gülüm. Gel benim her şeyim. Gel benim gı. Gı gel gı. Hadi gel hadi beraber bir yatalım. O burnunu bir öpeyim senin gel. Gel hadi gülüm. Zıpla hadi bir tane. Gı gel gı. Sen çok güzelsin. Hadi gülüm gel. Hadi bir tane. Tamam kız amma naz yaptın ha. <laughs> Yerim seni. Oy oy oy. Çok güzelsin sen tamam. Aferin benim canıma. Her şeyimsin sen gülüm. Hadi uzan. Mis mis. <laughs> Ne yapıyoruz da zottirikler? Benim danalar. Zeyna ile Herkül. Bunlar vallahi böyle her zaman için bak hemen kırılıyor. Hemen kırılıyor. Hemen kırılıyor. Beni seviyor mu gı? Beni seviyor mu gı? Şuna bak bit. Ağzını kapat esnerken. Sen kro musun? <laughs> Manyak. Bak orada koca kafaya zıplayacak da. Gülüm. Ya ne varsa ya sende var gı. Ne varsa ya kız evlat da var ha. Değil mi gülüm? Öpeyim mi? Öpeyim hadi. Gur sesine bak. Beni seviyor mu gı? Hı? Ben seviyorum seni gülüm. Oy gurlayışa bak. Sen ne tatlısın gı. Sen güzel misin? Ya bir dakika bir dur la. Allah Allah. Sen güzel misin? Sen tatlı mısın? Sen bal mısın? Ya börek misin? Badem misin? Fındık mısın gı? Ya arkadaşım bir dakika bir susar mısın? Ben seninle konuşmuyorum ya. Gülüm. Sen ne güzelsin gı. Senin burada burnunu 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 yerim ben. Senin böyle o dudaklarını böyle böyle ben yerim gı. La arkadaşım senin problemin nedir? Kişilik problemin mi var? Asosyal mısın sen? Sana tek kelime ettim mi ben? Etmedim değil mi? Sus. Gülüm benim. Şimdi yiyeyim ben böyle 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 pınçık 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 yiyeyim. Oh, kadayıfım mısın? Nesin sen? Kaymak mısın? Ay bayılazam. Ay bayılazam. Sen nasıl bir şeysin lan? Bir sus lan. Sus.